8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi konuğum Doçent Doktor Fatih Çiftçi. Kendisi genel cerrahi uzmanı. Aynı zamanda meme cerrahisi ve obezite cerrahisi uzmanı. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun Aylin Hanım, saygılar sunuyorum.
Biz de çok iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Bugün de çok değerli bir konuyu konuşacağız. Malum çok yakında geçirdiğimiz 1-31 Ekim arası da meme kanseri farkındalık ayıydı, Ekim ayı. Ve bu dönemde birçok sosyal sorumluluk projesi duyuruldu. Yani kadınların özellikle meme kanserine erken teşhisle ilgili farkındalığının arttırılmasıyla ilgili. Öncelikle meme kanseri neden oluşuyor, kimlerde oluyor ve nasıl fark ediyoruz bunu?
Meme kanseri her yaş grubunda olabilir hanımefendilerde. Özellikle 30'lu yaşlarda başlar. 80'li yaşlara, yani 40'lı yaşlarda pik yapar ve 80'li yaşlara kadar artarak giden bir trende, bir çizgiye sahip meme kanseri. Ve ailesel olanları da var bunun tabii. Her yaş grubunda olabilir ve belirti olarak da herkesteki belirtisi aynı değil açıkçası. Kimisinde ağrıyla belirti ağrılı olur, kimisinde ağrısız olur. Kimisinde küçük bir böyle sertlik tarzında kendisini gösterebilir. Kimisinde, kimi hanımefendide bu ciltte döküntü tarzında da kendisini gösterebilir. Bazen meme başında akıntıyla gösterebilir. Özellikle bununla ilgili daha önce benim Hürriyet'e, değişik yayın organlarına verdiğim demeçler de var, böyle röportajlar. Kimisinde meme başı akıntısıyla kendisini gösterebilir. Herkesteki, her hanımefendideki bulgusu aynı şekilde değil. Ondan dolayı kimi zaman memede çekintiyle bir bakarsınız, makroskop olarak, görsel olarak bir çekintiyle kendisini gösterebilir. Ama bazen de hiçbir belirti vermeyebilir. Yani tabii onun için zaten farkındalığı aynı öyle.
En kötü olan da kısım bu olsa gerek.
Ama şimdi şöyle bir şey var, nüans farkı. Son zamanlarda hanımefendilerde memeye yönelik hassasiyet duygusu arttı. Yıllık ben kontrolümü yaptıracağım diyor. Bu güzel, evet.
Evet, çok şükür gerçekten hocam söylediğiniz gibi artık kadınlarda bunun farkındalığı biraz yükseldi. Çünkü oran olarak da çok yüksek. Benim de bildiğim kadarıyla ben de o sosyal sorumluluk projesine katkıda bulunanlardan biri olarak her 8 kadından biri meme kanserine yakalanıyor gibi bir oran var. Ama erken teşhisle de hayat kurtarıyor. Erken teşhis edildiğinde yeni tedavi yöntemleriyle beraber başarı oranı çok yüksek. Öyle değil mi?
Evet. Yani meme kanseri başarısı çok yüksek. Yeter ki biz kanser olmaktan değil, geç kalmaktan korkun deriz yani. Çünkü özellikle şu teknolojinin ve bilimin en zirve olduğu ve kıyasıya mücadele ettiği, çarpıştığı bir zamanda insanların, hanımefendilerin böyle bir şeye duyarsız kalması açıkçası çok az rastlanıyor. Ve giderek de bundan yönelik dikkatler, ehemmiyet artıyor hanımefendilerin verdiği şey. Çünkü başarılar o kadar güzel ki. Yani eğer biz bir kanseri erken teşhis ettiğimiz anda Hem hayat sürviyi etkiliyor, hayat kalitesini etkiliyor. Artı öyle tedavi yöntemleri var ki şimdi mesela birazdan bahsedeceğiz yani o konularla ilgili. Mükemmel ötesi. Yani bir hanımefendi kanser hasbelkader oldu ve dikkate bağlı olarak ve bunun tedavisi o kadar güzel şey yapıyor ki tedaviyle o kadar güzel yönetiliyor ki, yönetiyoruz ki biz bunu. Yani çok rahat bir ömür sürmekte. Hiç kansersiz bir hayat. Yani mümkün mü? Kansersiz. Yani öyle bir oluyor. Yani o kanser sözcüğünü kaldırıyoruz literatürden. Yeter ki erken teşhis yapalım. O manada söylüyorum ben.
Ki bunun evreleri var, öyle değil mi? Yani bir erken evre, bir de daha ileri seviye evresi var. Dolayısıyla erken evrede özellikle teşhis edilenler için tedavi kısmında sizin de eliniz çok daha güçlü diyebiliyorum. İlk evre teşhis edilenlerde diyelim ki çok yeni tespit edildi hemen başında.
Evet.
Bunun da en iyi teşhis edildiği yöntem de mamografi çekimi diyebiliyorum.
Yani kimi zaman tek mamografi, şimdi öyle mamografiyle tabii şartlandırmak değil de en başta bu şeyin, bu tetkiklerin, bu muayenenin bir aşamaları var. Yani bunun teşhisin. Birisi muayene. Çok önemli. Yani açıkçası biz mamografiye endeksleniyoruz ama burada konu sıra dışı konuşacağım mesela. Tek mamografi değil. Olayın ultrason boyutu var. Daha önemli boyutu muayene. Yani ben birçok hanımefendi biliyorum. Elinde mamografiyle geziyor. Tertemiz. Tamam mı? Ama muayene olmamış. Geliyor. Ultrason da var elde. Ama muayene çok önemli burada. Yani beraber ultrason, mamografi, meme muayenesi, gerekirse MR. Şu anki gold standart bunlar. Yani bu klişelerle hareket etmek gerekiyor. Şüpheli bir durumda şey yapmak lazım. Görüntüleme sayısını ve şekillerini artırmak lazım açıkçası. Ama muayene bu işin bir kendi kendine muayene, bir hanımefendinin kendini göğsünün muayenesi önemli tabii. İkincisi bir hekimin muayenesi. Bu noktada bir genel cerrahi hocasının, uzmanının bu noktada muayenesi çok önemli bir... Eğer biz bunu gözden nazar almazsak, mesela hocam ben kendime baktım, herhangi bir şey görmedim. Yetmeyebiliyor kimi zaman. Yani tabii en başında insanın kendisiyle dediğim gibi duyarlılığı, kendi bedenini tanıması önemli. Ama bu sıra dışı şeyler oluyor mesela. Bazı hanımefendiler var, göğsü çok iri mesela. İri göğüslü hanımefendiler var. Bunlar ne yapacak? Mutlaka görüntüleme. Yine muayene ama görüntüleme mesela. Şimdi meme büyüklüğüyle küçüklüğüyle mesela şeyin ilgisi var mı diyebiliriz meme kanserinin. Evet, elbette ki var. Çünkü iri göğüslü hanımefendilerde meme kanserini muayeneyle tespit etmek zorlaşabiliyor. Yani öyle hastalarımız oluyor ki mesela şimdi obezite cerrahisi de çok yapıyorum mesela. Hanımefendi kilo veriyor. Mesela verince alttaki kitle çıkıyor. Mesela 2 ay, 3 ay yani şimdi büyüklük küçüklükle mesela. Ve yine şöyle erkeklerde mesela sıra dışı konuşuyorum mesela meme dokusu küçük olduğu için çok hızlı seyreder. Meme kanseri çok hızlı yayılır mesela. Meme dokusu ne kadar genişse, volümü, hacmi büyükse mesela kimi hastalar için söylüyorum bunu.
Meme kanserinin seyri hızlı düşebiliyor. Çünkü öyle de bir şey var, yatkınlık olayı da var açıkçası. Ondan dolayı tabii meme kanseri kurtarılabilir. Ondan sonra hayata renk katar erken teşhis edildiği durumlarda ve gayet de konforlu bir hayat sürdürebilir. Yani hiç kansersiz yaşayabilir hastalarımız.
Yani bir fiziksel muayeneden bahsediyoruz burada. Mutlaka kendini ele veriyor fiziksel muayenede ya da işte akıntı olabilir, meme şeklinde bozukluk olabilir, ele bir sertlik, kitle geliyor olabilir. Kişilerin ne kadar sürede birkaç yaşından sonra kontrol yaptırmalarını tavsiye edersiniz? Bir de aile geçmişinde olanlar için izleyicilerimize de bu konuda biz de tekrar bir hatırlatma yapmak isteriz.
Evet. Yani normal bir meme muayenesi için, kontroller için rutin muayene 30'lu yaşlarda başlaması lazım. Ama aile öyküsü varsa bunu çok daha erkene çekmemiz lazım. 25'lere de çekebiliriz bunu. Yeri geliyor 20'li yaşlarda saptadığımız hastalar da var yalnız. Bunlar şey dışı. Ama normal rutin bizim meme cerrahlarının bu noktadaki konsensüsü 40'lı yaşlarda mamografi diyoruz. Rutin uygulamamız bu. Ama aile öyküsü varsa ve hanımefendide ve yakın akrabalarda bunu çok daha erken 25'lere çekebiliyoruz. 20'lere çekebiliyoruz hatta. Çünkü önce kendi muayene, sonra bir hekim muayenesi açıkçası. Ve sıkıntısı varsa hanımefendinin, bugün mesela 30'lu yaşlarda meme kanseri gördüğümüz olgular var. Bunu da az görmüyoruz açıkçası. Onun için bu hassasiyet arttıkça, duyarlılık arttıkça bizim de başarı oranlarımız artıyor açıkçası. Bir de tabii her biraz meme dokusunu tanıma bazında söyledik mesela. Bununla ilgili skorlamalar var. Her hanımefendinin göğüs dokusunun elastisiyeti, yani esnekliği aynı değil. Kimisi çok nodüler seyredebilir, kimisi çok sert doku, kimisi çok böyle arada. Bunların hepsinin tabii sınıflandırmaları var bizim klinik pratiğimizde. Bunlar da önemli tabii. Her hanımefendi kendi göğsünü tanıyamayabilir yani süreç noktasında. Tabii biz burada yani kimi zaman öyle şeyler başımıza geliyor ki bir koltuk altındaki bir sertlik bile, bir şişlik bile, göğüs tertemiz belki veya hiç hissetmiyor. Ama koltuk altındaki bir şişlik bile kimi zaman bir meme kanserinin habercisi olabiliyor. Veya sıra dışı konuşuyorum, bir emziren bir anne, bir hanımefendi mesela. Süreç itibariyle nasıl olsa ben laktasyon dönemindeyim, çocuğumu, bebeğimi emziriyorum deyip böyle kendi dokusunu, kendi memesini tanıyamayabiliyor açıkçası. Ama nasıl olsa bu süt şişliğidir gibi göz ardı edilebiliyor ve laktasyon döneminde de tespit ettiğimiz hanımefendiler var. Yani şemada. Onun için yani Göğüs dokusunun kişinin tanıması çok önemli. Yani en ufak bir göğüs dokusundaki değişiklik hissettiği anda bir hekime müracaat edip, bir cerrahi uzmanına, genel cerrahi uzmanına müracaat edip bu göğsündeki değişimini gözlemletmesi, muayene ettirmesi süreci çok daha kolaylaştırıyor açıkçası.
Evet, çok daha hızlandırabilir tedavi sürecine başlamayla ilgili. Peki kadınlara tavsiye edebileceğiniz bu elle muayene yöntemini ne kadar sürede evde kendilerine yapmalarını tavsiye edersiniz? Ya da bunu nereden öğrenebilirler, nasıl yapabilirler? Biz izleyicilerimize de bu noktada bir bilgilendirme yapacak olursak sizin aracılığınızla.
Evet. Yani normal rutin muayene açıkçası banyo esnasında her hanımefendi banyo sonrası göğsünü muayene etmesi. Bu da haftada bir değil, ayda bir. Yani normal rutini bu işin o. Ayda bir defa bir hanımefendi göğsünü sirküler tarzda ya da ışınsal tarzda meme başından koltuk altına doğru ve yine göğüs kafesine, ana kemiğe doğru, sternum dediğimiz ana kemiğe, göğüs kemiğine doğru muayene ışınsal tarzda, yani merkezden perifere, dışarıya doğru, uzaklaşmaya doğru aynı standart saat gibi, saat kadranlarına uygun şekilde hissettiği anda yapması gereken bu.
Uzaklaşarak.
Bir de koltuk altlarını ayda bir defa bu noktada gözden geçirmesi bu erken teşhis şeyimizi, kriterlerimizi artırıyor. Ama normal rutin dışı dediğim gibi akıntı mesela, meme başı akıntısı. Bu da bizim şeyimiz, bir ölçümüz, yani rutin dışı.
Ya da bazılarında şişlik olabileceği gibi bazılarında da tam tersine bir büzüşme de kendi kanser olarak hani gösterebiliyormuş.
Tabii. Yani şimdi açıkçası şu var. Bugün bize başvuran olguların %80'i mesela sertlikle, şişlikle veya büzüşmeyle geliyor hanımefendilerde. Ama bu işi rutine bağladığımızda farkındalıktan dolayı hiç o aşamalara gelmeden, yani o büzüşme veya sertlik olayı olmadan çok daha erken teşhis edebiliyoruz. Ki bugün ileri tedavilere gerek kalmadan, hiç meme dokusunu almadan, memeyi almadan, total olarak tamamıyla almadan ya bir yığın tedavi şeklimiz var açıkçası. Hiç hanımefendi normal üremesine de devam ediyor.
Ameliyat olmaya da gerek olmadan başında teşhis edildiğinde tedavi edilebilen bir hastalık meme kanseri.
Çok daha yani veya küçük ameliyatlarla diyeyim, o şekilde belki şey var ama şu an bugün en önemli şey cerrahi ama ameliyat yani, ama dediğim gibi çok daha erken, yani hiç böyle bir sonraki segmentlere, yani kemoterapiye, radyoterapiye gerek kalmadan yani çok erken teşhis ettiğimiz hastalar var. Yani bunlar da yüz güldürücü çok yüksek.
Herkese böyle bir konu var. Meme implantı kansere yol açar mı? Meme implantı olan kişilerde kanser riski daha yükselir mi? Bununla da sizinle bir aydınlık getirmiş olalım.
Açıkçası şöyle, meme implantı 1960'lardan beri hanımefendilerde kullanılıyor ve rutin uygulanan bir şey. Ama Evet, bazı implantlar, burada seçici konuşuyorum, kansere yol açabiliyor. Mesela maltoma dediğimiz böyle lenf kanserlerinin bir çeşidini taklit edebiliyor. Ki bununla ilgili geçtiğimiz yıllarda böyle bir olay oldu ve tüm o şeyler, protezler toplatıldı piyasadan. Yani bununla ilgili.
Evet, böyle bir şey duymuştuk. Bunun uygulanan kişiler de çağrılıp bunlar değiştirilmişti.
Evet, evet. Aynen o şekilde. Yani o da farklı bir kanser çeşidini taklit etmişti. Ama normal protezler açıkçası kullandığımız FDA onaylı protezler her böyle bir problem yok, görmüyoruz.
Protezlerde böyle bir durum yok. Dolayısıyla meme implantı kansere yol açar gibi bir şey söylemek, genel bir şey söylemek doğru değil.
Evet. Bir de şurada antiparantez söyleyeyim. Biz şimdi 30'lu ve 40'lı yaşlardan bahsediyoruz ama sıra dışı memede bir 20 yaşlar veya 16'lı yaşlar diyelim. Bunlar başımıza geldiği için söylüyorum. Hasbelkader bir değişiklik fark edilirse, ki biz bunları ameliyat ettik ve ciddi problemler olan kişilerdi. Ne diyeyim, sıra dışı bir şu durumda mutlaka doktorlarına, hekimlere, bir cerraha muayene olmalarını öneririm. Sıra dışı.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Ayaklarınıza sağlık.
Ben de teşekkür ederim.
Doçent Doktor Fatih Çiftçi bizlerleydi. Bugün meme kanseri farkındalık ayı ile beraber meme kanseri neden olur, nasıl olur, nasıl teşhis edilir ve hangi tedavi yöntemleri var? Bunları konuştuk hocamla.